Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Helium serisinin denemesini çözeceğiz. Benim elimde B kitapçığı var. Dilerseniz hemen başlayalım. Which of the following doesn't have an answer demiş. Okuyalım bir metnimizi. Are you interested in chess? Why don't you join us? We met on Friday and Saturday afternoons. We come together, learn the rules of playing chess and practice it with each other. Also, we organize some tournaments. Come and join us. For further information, contact Mister Jason demiş. Her, uh, his phone number demiş, telefon numarasını vermiş. Şimdi bakalım hangisinin cevabı verilmemiştir. How can we learn more about chess club demiş. Burada vermiş zaten. For further information, contact Mister Jason. How often do we meet at the chess club? We met on Friday and Saturday afternoons demiş. What do we do at the chess club? Ne yapıyoruz? Ne yapıyorlarmış? We come together, learn the rules of playing chess and practice it with each other demiş. What time does the chess club start and finish? Ne zaman başlayıp ne zaman bittiğine dair bir bilgi verilmemiş bize. O yüzden cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. My friend Lisa is going to visit me tomorrow. I want to prepare a main course for her. I know she hates eating vegetables. She is crazy about spicy flowers and meat demiş. Meat et demek. E bakıyorum buradan sadece C şıkkında var. O yüzden cevabım Ceyhan olacak. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. What can't we say about Charles demiş. Charles için ne söyleyemeyiz? Bakalım hemen metnimizi okuyalım. Charles is my buddy. I can't find enough words to describe how he is special for me. He likes giving presents to his friends. Bu cömert olduğunu gösteriyor. He usually pays for their meals. He is also with me in my hard times. Kötü zamanlarımda benimle beraber. Bu destekleyici bir insan olduğunu gösterir. I never get bored when I spend time with him. Onunla vakit geçirdiğimde sıkılmam. He makes me laugh with his jokes. Şakalarıyla beni güldürür. Tamam, şimdi bakalım. He is funny and generous person. Eğlenceli ve cömert bir insan. Bunu buradan çıkarabiliyoruz zaten, çevirirken söyledik. He is also, pardon, he is just a friend of good and happy time. Sadece mutlu ve güzel zamanların arkadaşı. Yani sadece iyi gün dostu diye çevirebiliriz biz bunu. Ki bu çocuk böyle bir insan değil. Çünkü metnin içerisinde bize demiş ki he is also with me in my hard times demiş. Kötü zamanlarımda da benimle beraber. O yüzden cevabımız Bursa olur arkadaşlar. Bunu söyleyemeyiz biz.
Evet, bir sonrakine bakalım. Which of the following shows the last step? Last step'i gördüm soru içerisinde. Hemen metnin içerisinde finally de gördüm. Son aşamamızdı çünkü. Pour the mixture, pour the hot mixture into the cups and let them cool. Sıcak karışımı kaselere dök ve soğumaya bırak. O da sadece C şıkkında var. Evet, diğer sorumuza bakalım. Which of the following shows the correct table according to the text below? Bakalım. Doğru olanı buluyoruz arkadaşlar. Everybody calls me a real adventurer. I have tried various extreme sports so far, such as bungee jumping, hang gliding, skydiving, and rafting. To me, bungee jumping is the most fascinating of all demiş. Hepsinden en büyüleyici olanı bungee jumping demiş. O yüzden en yüksek yıldız bungee jumping'de olacak. Sadece A ve D şıkkında var o da. Yani B ve C şıklarını bu şekilde elemiş bulunuyorum. Devam ediyorum okumaya. I did rafting last year, but I didn't like it. It was disappointing for me. Disappointing hayal kırıklığıydı. Benim için hayal kırıklığıydı diye çevirmiş rafting'i. E bakıyorum. Burada sadece rafting'de hayal kırıklığı gösteriyor. O yüzden cevabımız Adana olacak. Şöyle bir sonrakine bakalım. Which of the following completes the dialogue below? Tamamlayanı bulacağız. Demiştik ki boşluktan hemen sonraya bakıyoruz. Wow, sounds mysterious. Mysterious'ın altını çizdim çünkü gizemli demek. Which sports do you recommend? Scuba diving, of course. Şimdi buraya nasıl bir soru gelir? Bakıyoruz. What about doing one of the sky sports? Hava sporları gizemli bir spor değildir. Eledim. What do you think about swimming? Swimming yine gizemli bir şey değildir. Are you interested in exploring underwater world? Su altı. Su altı hayatı, su altı yaşamı bizim için tabii ki gizemlidir. Dalış yapmak eğlencelidir. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Evet. Bakalım diğerine. Who uses the internet to do research? Sadece araştırma yapmak için kullanan kim? Bakalım. Elena demiş ki I generally use the internet for my school assignment. Sadece okul ödevlerim için kullanıyorum. It is very easy to find necessary information via search engines. Arama motorlarıyla araştırma yapmak, bilgi bulmak bizim için daha kolay. Dolayısıyla cevabımız Elena olacak. Çünkü Elena bilgi araştırıyor. Araştırma için kullanıyor. Cevabımız Adana.
Diğerine bakalım. Şöyle ayarlıyorum çünkü üstten cevapları göreceğiz. Yardımcı olacak metin bize. Which of the following is correct according to the information? Sarah goes online to do her, to do her homework demiş. Bakalım Sarah ne demiş bize? I use the internet to chat online with my friends demiş. Sadece chat için kullanıyormuş yani arkadaşlarıyla sohbet etmek için. Devam edeyim yine okumaya. I use social networking sites all of all the time. I'm interested in uploading photos to my page. Chat için kullandığını söylemiş. Dolayısıyla bu yanlış. Henry doesn't use social media to keep in touch with his friends demiş. Henry'nin e, diyaloğunu okuyalım. I have a smartphone with the internet connection. I usually read newspapers or magazines via my smartphone. Akıllı telefonundan gazete ve haberleri okuyormuş. I never use social networking sites to communicate with my friends. I prefer face-to-face communication. Yüz yüze görüşmeyi tercih ederim diyor. Sosyal medya kullanmıyormuş. Dolayısıyla cevabımız Bursa olur arkadaşlar. Çünkü bize de burada demiş ki Henry doesn't use social media, social media to keep in touch with his friends. Evet. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Şöyle yakınlaştırayım iyice. Hı. Doğru sıralamaya koyacağız. Şimdi bu tür diyaloglarda ilk önce soru sorman lazım. Karşıdaki insan cevap verecek, sonra benzer bir soruyu sana yöneltecek. Bu bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Soru soran ikincisinde var. What do you think about extreme sports? Extreme sporlar için ne düşünüyorsun? Bu iki. İki ile başlayan sadece B şıkkı var zaten. Ama yine de sıralamayı merak eden olursa. Önce e, ne düşündüğünü soruyor. Sonra diğeri cevap veriyor ve what about you? Have you, have you ever tried any of them? Onlardan herhangi birini denedin mi? Diye karşı tarafa yöneltiyor soruyu. Öbürü de yeah, I went to Çoruh River diye cevap veriyor. Daha sonrasında diğeri de it's impossible. Adrenaline isn't for me diye cevap veriyor. Onuncu sorumuza bakalım. Şöyle ayarlayayım. Evet. Fill in the blank according to pictures below demiş. Sorudan hemen demiştik boşluk boşluktan hemen sonrasına bakıyoruz. I didn't. No, I didn't. I rang. Rang aramak, çaldırmak anlamında kullanılıyor. Telefon araması gerekiyor. Buradan yakalayabilirim. Bu bir benim için ipucu. I rang her many times but I didn't manage to reach her. Ona ulaşmayı başaramadım. I think she had a long phone conversation.
Long phone conversation. Uzun telefon görüşmesi. Bana zaten aslında cevabı da vermiş oldu. Bu iki. I waited her hang up the phone. Telefonu kapatmasını bekledim. But the line was engaged for hours. Ama hat telefon saatlerce meşguldü. Buradan da cevap vermiş oluyor. üç tane ipucu vermiş. Dolayısıyla cevabımız telefonla görüşmesi olacak. Diğerlerine bakıyorum, yok. Sadece Cindy'de var. Cevabım Denizli olacak arkadaşlar. Cevap Cindy.